Hey, ay. Bugün ne macerası gelecek yine başıma. Ya şurada durayım bari. Öylesine duyacağım. Uf. Ah. Hadi. Baba? Ne oldu? Ne oldu? Niye geldin baba? Ben de sana onu soruyorum işte. Bir dakika. Sen banyo yapmadın mı? Banyo yapacağın zamanında yok. Sen en iyisi bir parfüm sık. Bakayım. Baba, o kadar da kötü kokmuyorum. Kokuyormuşum. Kokuyormuşum. <laughs> Atım, gel buraya. Gideceğiz. Çok kötü kokuyormuşum demek ki. Ana! Ana! Biz senin annenle baban değiliz. Biz dijital polisiz. Çah. Hadi işine. Senin yerin burası değil. Çok kötü kokuyorsun. <laughs> Çok kötü kokuyor. Ben bunu çıkartayım en iyisi. Canı acımasın daha fazla garibanın. Evet, garibanı çıkardım. Aa, ayağım kırıldı. Aa, ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı. Aa, ayağım kırıldı. Ben dijital. Ah. Banyo yapayım bari. Yo, banyoya zamanım yoktu. Parfüm bulayım. Parfüm bulacağım. Parfüm bulduktan sonra. Evet, parfümümü buldum. Çok ağır kokuyorum. Çok ağır geldi parfüm bana. Ölüyorum sanırım. Ölüyorum. Çok ağır kokuyor, çok ağır kokuyor. Çok ağır kokuyor. Temizleyin şunu. Temizleyin şunu. Temizleyin. Temizleyin valla, burunlayacağım ama burunlayamıyorum. Temizleyin şunu. Temizlendi mi? Temizleyin. Çok ağır kokuyor su.
Banyo yok. Ben koklamayacağım. Sen kokla. Adam öldü. Adam öldü resmen. Nasıl bir koku bu? Öldüysen senin yerin burası değil. Toynak gücü. Toynak gücü. Toynak gücü. Sen de mi atsam acaba? Beni atamazsın. Buyuh. Ah. Wow, toynak gücü. He he, toynak gücü. Şu garibanları çıkarayım ben. Be. Evet. Çıkardım garibanları. <laughs> Hala çok ağır kokuyor. Ben zehirlenmişim. Dosya adam. Dosya adama ne oldu? Dosya adama ne oldu? Senin üstüne bineceğim. Ben onun üstüne binebilirim. Dosya adama ne oldu? Gel dosya adam, seni götüreyim. Dosya adam öldü. Vay be. Dosya adam da mı ölecekti? Ne? Öldü mü? <coughs> Ben ölmem. Ama ölmeye yakınım. Üf. Yine bana kaldı. Yine bana kaldı iş. Burunlayacağım ama burunlamak da istemiyorum. Uf. Çenemin altına alayım bari. Ay boğazım. Tamam. Buh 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 buh. Yardım edin, çok ağır bu dosya adam, dosya adam ama ağır. Tamam. Ver ya ver. En yakın arkadaşı benim onun. Oyo, sektireceğim ben bunu. Öleyim, öleyim. Ölüyorum, ölüyorum. Ay, hepsi ölür parfüm kokusundan. <laughs> Hepsi öldü, bir ben ölmedim. Dıt.